iki bin on öncesi oyunlar kör sıralama Part iki.
Abi gelsin. İlk video bayağı tartışmalıydı. Burada daha da çok tartışacağız diye düşünüyorum.
Metro iki bin otuz üç.
Hmm, ben çok sevmem. O yüzden onu biraz daha aşağılara atacağım. Hani bu benim kişisel tercihim olduğu için. Ya yediden açalım.
Medal of Honor.
Aa, çok severim. Çok severim çocukluğumun oyunlarından. Ama ilk üçe koyar mıyım? İlk üçe koymayayım. Daha ileri gelecektir. beş.
Hitman iki.
Hitman iki. Bak bu da efsanelerden. Hitman'i dört diyelim hadi. Hitman'den daha ileri bence gelecektir. Ay, ilk üçe beklediklerim var. Gelecektir.
Need for Speed Most Wanted iki bin beş.
Aa, beni yakan, <laughs> beni yakan oyun. Need for Speed Most Wanted. İlk üç boş, bir de altı mı boş?
bir iki üç altı sekiz dokuz on.
Abi Most Wanted çok farklı janralar tabii. Burada artık iş zevke giriyor. Yani yarış oyunu mu daha çok seviyorsun, hikayeli bir şey mi daha çok seviyorsun, shooter mı seviyorsun? Bilemedim. Biraz düşüneyim bunu. Abi üç çok yüksek gibi geliyor, altı düşük gibi geliyor, dört beş çok iyi giderdi. Underground'u üçe koymuştuk galiba. <laughs> Hadi Most Wanted'ı da üçe koyalım ya.
Left four Dead iki.
Of, ilk ikilik mi? Yani oynamayan yoktur. İnternet kafelerde hep birlikte yani gidip saatlerce oynadığımız çıtır çerez niyetine de tryhard bölüm kasmacalı da hiç fark etmeksizin. O yüzden bende yeri bambaşka yani. Ama ilk ikiye hala bence daha ileri gelecektir. altı diyelim o yüzden.
BioShock.
Ben sevmem. Altlarda ne boş?
sekiz dokuz on.
sekiz. dokuz hatta ya.
Diablo iki.
Aa, Diablo iki iyi oyundur. Onu dokuz onlara gidemeyiz abi. Onu ikiye koyacağız. bire daha iyisi gelir diye düşünüyorum.
Silent Hill iki.
Korku oyunu dendiğinde bende yok. Nefret ediyorum hepsinden. Hepsinin kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir anlamı olduğunu düşünmediğim oyunlar. Bütün korku oyunu janrasında tek başıma karşıma almaya hazırım şu anda. on.
Call of Duty dört Modern Warfare
Haydi buyur. Şimdi bunu dokuza koyamayız. bire daha iyisi gelir mi? Gelmez. Ver bire ver ya ver.
ve G T A San Andreas.
Abi neden bana böyle yapıyorsun? İki videodur gözünü seveyim. En sona bıraktığı oyunlara bak ya. dokuza mı koyduk? Kaça koyduk bunu?
sekiz boş kaldı.
sekiz mi? sekize koyduk abi. San Andreas nasıl sekize gidebilir ya? Bu, bu videolar bait oldu biraz arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Sıralama nasıl olmalıydı?
Peki bir değişiklik hakkın olsa hangisini değiştirirdin?
Yine hepsini <laughs> değiştirirdim büyük ihtimalle ama San Andreas'ı kesin değiştirirdim ya. San Andreas'ı üstlerde büyük ihtimalle ilk üçte biriyle değiştirirdim.